Hayatım, yarın eğer işin yoksa tekrar ata binmeye gidelim mi?
Ata mı bineceğiz?
Evet. Atlarla kurulan dostluğu hissetmek çok güzel bir duygu. Ama eğer istemiyorsan...
Yok yok isterim. Hem sömestr tatilinde gitmiştik. Ne kadar eğlenmiştik hatırlıyor musun?
Merhaba kankalar. Yine ne kaynatıyorsunuz bakayım? <laughs> ee, şey, Selena'cığım, e, geçenlerde kendim için alışverişe çıktığımda bunu da sana aldım. E, çok yakışacağını düşündüm de umarım beğenirsin.
Benim için mi aldınız?
Evet. E, açmayacak mısın?
Ee, açayım mı?
Aç aç.
Küpe.
Evet küpe, beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
<laughs> E, güle güle tak o zaman. <laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Çok yakışacağına eminim. E, ay pardon, bu arada sohbetinizi böldüm galiba. E, şey ne diyecektim? E, sohbetiniz bittiği zaman e, benim odama bekliyorum seni. Şöyle karşılıklı kadın kadına Türk kahvelerimizi höpürdete höpürdete kaynatırız biraz. İçeriz değil mi birer Türk kahvesi?
İçeriz.
İçeriz içeriz. <laughs> Görüşmek üzere.
Bu kadına ne olmuş? Hayatım kafasını bir yere mi çarptı acaba?
Yani bir küpe bir insana bu kadar mı güzel yakışır canım? Yani sanırsın ki firma bu küpeleri senin için özel üretmiş Selena'cığım.
Teşekkür ederim. Ayrıca kahve için de sağ olun.
Rica ederim canım. Ne demek, ne demek? Afiyet şeker olsun, bal olsun, dirhem dirhem et olsun inşallah. <laughs> ee, e, bak şey ne diyeceğim. Ee, sinemalara çok matrak bir film gelmiş. Böyle romantik komedi, tam böyle kadın kadına izlenecek bir film. Ben de kendi kendime dedim ki Selena ile şu filme gitsek, patlamış mısırlarımızı alsak, kahkahalar eşliğinde beraber izlesek dedim. Gelir miydin?
<laughs> E, Yani olabilirdi. İsterdim ama bizim başka bir programımız var Burak'la. Başka bir plan yaptık.
<clears throat> Başka bir plan mı?
Evet, biz yarın beraber at binmeye gideceğiz.
At mı dedin? Doğru mu duydum ben? At dedin. Bak at deyince benim için akan sular durur biliyor musun? O kadar çok severim ki ata binmeyi. Bayılırım, bayılırım. Ay keşke ben de gelseydim.
<laughs> Evet, tabii. Ben de çok severim. Çok zevkli bir spordur.
Seni hınzır. Bak duymuyorsun benim dediğimi. Seni gidi seni gidi. Ben de gelsem diyorum. Sizle beraber diyorum. Ata binsek diyorum. Üçümüz diyorum. Duymadın mı? <laughs> Ama bak rahatsız olacaksınız gerçekten. Ant verdim gelmem. Yani ne kadar ısrar edersen et gelmem. Rahatsız olmayacaksınız gelirim. Ama olacaksınız dediğim gibi. Olursunuz, olmazsınız. Artık siz...
Tamam. Ee, siz de gelebilirsiniz. Gelin.
Ay Ay canım benim, çok teşekkür ederim. E, madem bu kadar ısrar ediyorsun ben de gelirim o zaman. Tamam, yarın ata biniyoruz üçümüz. E, şey yalnız bir şey söyleyeceğim. Üçümüz birden biraz ağır olmaz mıyız? Şöyle büyük bir beygir falan kiralasak ha?
E, Fitnat Hanım, ayrı ayrı atlara bineceğiz.
Aynen. Ha doğru. Aslında ben çok bindim ata. Kaç sene bindim. Aa, yani hayatım atlar üzerinde geçti diyebilirim ama bir süredir binemiyorum, unuttum. Doğru ya, ayrı ayrı. <laughs> e, şey ne diyeceğim? Yarın ata biniyoruz, okey. Yalnız bugün Aslı'nın evine gelmemen için bir bahanen yok değil mi Selena'cığım?
Aslıların evine mi, niçin?
Ee, bugün kadın kadına Aslı'nın evinde bir parti vereceğiz de senin de gelmeni çok isterim. Lütfen gel, gelir misin?
Ee, bilmem, gelmeye çalışırım.
Ay çok sevindim. Gel gel, muhakkak gel, beklerim. <laughs>
Tamam, söz vermeyeyim. Ben şimdi müsaadenizi isteyeyim.
Ne demek canım benim? Müsaade senin. İstediğin zaman istediğini yapabilirsin. Okul senin. <laughs>
Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim canım. Güle güle, güle güle. Dikkatli. Ay Fitnat, seni gidi Fitnat. Hain planım işlemeye başladı işte. Çok kurnazsın, harikasın Fitnat. Fitnat, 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 Fitnat.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.